Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde daha önceden oluşturmuş olduğumuz yeni bir cari ekleme kısmında kayıtlı carilerimizi list box'ımıza getirmemiz olacak. Şimdi öncelikle daha önceki kısmımızda daha önceden yapmıştık. Neyde yapmıştık arkadaşlar? Satış yap kısmında şu bölümün aynısını, bir nevi aynısı olacak arkadaşlar. Buradaki amaç ürün kısımlarını getirmekte. Burada ise cari kısımlarımızı getireceğiz. Peki bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Daha önceden bizim iki tane listemiz vardı. Sebebi ise şuydu arkadaşlar. Biz e, listemizi oluşturuyorduk ama buradaki verilerin aynısını geçici listeye aktarıyordu. Sebebi de şu, yani aktarmış olacak. Sebebi de şu arkadaşlar. Biz herhangi bir arama yaptığımızda hep bu ekranı kullanacağız. Ama e, diyelim ki bir müşteri kayıt ettiğimizde o burayla ilgili olacak arkadaşlar. Buraya müdahale etmeyeceğiz. Her şeyimiz burada olacak. Yani bütün verilerimiz esas da bu. Bu bir nevi aynısının kopyalaması olacak arkadaşlar ki bir sıkıntı anında buradan müdahale edebilsin. Şimdi gelelim cari ekleme kısmında e, ekranımıza açalım. Form kısmından cari ekleme şu alanı yapacağız arkadaşlar. Bu alanı yapabilmemiz için de ilk önce bu alanı L S T liste bir şeklinde düzeltelim arkadaşlar. Yani şuradaki list box'ımız L S T bir olacak. Eğer ki bunu daha önceden yapmadıysanız Toolbox kısmından ilk önce frame ekledim. Frame ekledikten sonra text ve text box'larımızı yaptım. Şu alanlarımızı daha sonra bir tane de list box oluşturdum arkadaşlar. Şimdi bu alanı verilerimizi getire, getirebilmemiz için şöyle yapıyoruz. Boş kısımdayken çift tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya insilaj bölümündeyken şöyle insilaj kısmına şuradaki kodu yazıyoruz. L S T liste bir, çünkü biz daha önceden şunu L S T liste bir şeklinde yazdık. L S T liste bir nokta row source parantez parantez diyorum, e, tırnak içinde geçici liste ünlem A iki sütunu noktalı virgül hangi sütuna gideceksek biz geçici listemizde hangi sütuna kadar, H sütuna kadar ele alalım. H yüz dört seksen beş yetmiş altı son satırımızda arkadaşlar, biliyorsunuz Excel'de Evet, şu. Bunu yaptık arkadaşlar. Bitti mi? Hayır arkadaşlar. Şunu da şöyle bir silelim. User formumuzda bir tane de şu alanda user formumuzda activate kısmı olacak arkadaşlar. Activate kısmında bu alanda dim son sat son satır as integer sheets parantez içinde geçici liste geçici liste parantez içinde tırnak içinde yaptım. Daha sonra da kapatıyorum. Sonra row search yazamadım bir türlü. Row search bir saniye, yanlış yazdım galiba. Evet arkadaşlar, yanlış yazdım. Geçici liste nokta range parantez içinde tırnak A iki A iki iki nokta e, H yüz dört seksen beş yetmiş altı kapadım nokta clear contents yaptım arkadaşlar. Son saat son satırı oluşturduyduk. Sheets liste kapadım nokta range parantez içinde A yüz dört seksen beş yetmiş altı oradan tırnağı kapadım nokta end xlab nokta row if son satırdaki değerler hepsi eşittir bire then exit sub sheets liste nokta range liste nokta range parantez içinde tırnak B şey e, A iki nokta H A, A iki nokta H hmm, birleştir son sat kapattım nokta Copy sheets geçici liste nokta range e, tırnak içinde A ikiden başla, tırnağı kapat, parantezi kapat. Evet, list L S T liste bir bir nokta column count, evet, parantez içinde altı, L S T liste bir liste bir nokta column başlık eşittir true, L S T liste bir nokta row source geçici liste ünlem ünlem A iki noktalı virgül H birleştir son satırla L S T liste bir bir nokta column sütunları seksen, yüz elli, yüz dört, beş ve altı arkadaşlar. Evet, bakalım şöyle bir çalıştıralım, oldu mu? Ee, end if. Şuraya tekrardan end if kapamayı unutmuşuk. Bakalım şimdi nasıl? Acaba neden gelmedi? Şöyle deneyelim. sıfır sıfır bir, sıfır sıfır üç kaydet. Kapadım. Hmm. Allah Allah. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk önce şunu bir silelim arkadaşlar. Install bölümünden gelelim buraya. Bu alanda e, şunu yan yana yapılacak. İkinci ise e, H iki, şurada da şu olacak arkadaşlar. Bunu da e, üçe düşürüp üç hane şeklinde olacak arkadaşlar. Hepsini istemiyoruz çünkü. Şimdi bakalım.
Bir de endif'i kaldıralım. Evet. Gördüğünüz gibi düzeldi arkadaşlar. Bakalım yeni oluşturalım arkadaşlar. Şöyle sıfır sıfır beş sıfır sıfır beş hatta sıfır sıfır beş birin altı diyelim. Şöyle şöyle A A A A şeklinde belirtelim arkadaşlar. Ve kayıt diyelim. Bunu kapattım. Gördüğünüz gibi bir sütunu oluşturdum. Şimdi bakalım geçici listeye bu açıkken user formumuzu çalıştıralım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aç kapa yapınca listedekilerin hepsini buraya temizliyor. Şimdi şu alanı tekrardan geçici listemize otomatikman biz kendi elimiz silelim. Delete tuşuyla bakalım liste kısmındaki verilerin hepsini oraya getirecek mi? Hemen kontrol ediyorum. Çalıştırdım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi gelmiş oluyor. Yani biz burada tekrardan yapalım. Ee, sıfır sıfır dokuz diyelim. Ali Güzel diyelim. T C'si bir iki üç dört beş olsun. Telefonu beş dört üç iki bir olsun. Boş geçelim. Ankara diyelim. Buraya da vazgeçtim. Kaydedelim. Bakalım bizim olmuş mu? Çıkıyorum arkadaşlar. Tekrardan çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi Ali Güzel bizim olmuş oluyor arkadaşlar. Şu alt tarafta da bunları görebilirsiniz. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.